Çi enerjisi zekamızla etkileşime girer. Migren, kalp hastalığı vb. Tüm hastalıklarınız bu enerji tıkanıklıklarının belirtileridir ve enerji tıkanıklıklarını giderdiğiniz anda tüm belirtileriniz ortadan kalkacaktır. İyileşme birçok boyutta gerçekleşebilir ve Çigong bu boyutlardan sadece biridir. Siz buna tamamlayıcı ya da alternatif tıp diyebilirsiniz ama asıl tedavi burada başlıyor. Daha uzun süren ve daha sağlıklı kalmanıza yardımcı olan tedavi budur. Çin tıbbında vücut 3 ana bölgeye ayrılır: üst ısıtıcı, orta ısıtıcı ve alt ısıtıcı. Bu bölgeler vücuttaki enerjinin yani çi akışının işlevini temsil eder. Isıtıcıların evinizde ne işe yaradığını düşünün, yemek pişirmenize yardımcı olur. Aslında yaptıkları şey, enerjiyi yemeğinizde daha zevkli bir şeye dönüştürmektir. İşte bedenin yaptığı da budur. Üst ısıtıcı, baş, boyun ve göğüs bölgesini içerir. Solunum, kalp ve sinir sistemini kontrol eder. Orta ısıtıcı, mide, bağırsaklar ve karaciğeri içerir. Sindirim ve metabolizmayı kontrol eder. Alt ısıtıcı, böbrekler, mesane ve cinsel organları içerir. Üreme, boşaltım ve kasları kontrol eder. 3 ısıtıcı, vücudun tüm sistemlerini ve organlarını birbirine bağlayan ve koordine eden bir ağ oluşturur. Ağ, vücudumuzun sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi için gerekli olan enerjinin akışını sağlar. Bu ısıtıcılar enerjiyi yararlı ve iyileştirici bir şeye dönüştüren transformatörler olarak çalışır. Modern bilimden, bunun bez veya lenf sistemleriyle sağlandığı düşünülür ama daha çok enerjiyle alakalıdır. Aldığınız enerjiyi içsel olarak dönüştürmenize yardımcı olur. Şöyle düşünebilirsiniz, bu dönüşüm öncesinde, vücudunuzda işe yaramayan ve atıl bir durumda bekleyen bazı enerjiler alınır ve size yararlı ve saklamak isteyeceğiniz bir enerjiye dönüşür. Bu sistem, vücudunuzun hastalıklarla savaşması için size destek olur. Herhangi bir kronik sorun, özellikle diyabet, kalp yetmezliği, hafıza kaybı ya da kanser gibi hastalıklar, ciddi derecede enerji tıkanıklıklarına yol açar. Çi enerji egzersizleri, vücudunuzun daha iyi çalışabilmesi için, üçlü ısıtıcılara ve vücuttaki diğer sistemlere yardımcı olarak enerji kanallarınızın açılmasını sağlar. Bu özel enerjinin vücudumuzda yer alma amacı budur. Çigong öğretilerinde kullandığımız yin ve yang ya da minnettarlık gibi duruş ve hareketlerin bu üçlü sistem üzerinde çok büyük etkileri vardır. Çigong harika bir buluş. Çinli atalarımızın belki de dünya medeniyetine kazandırdığı en büyük şeylerden biridir. Şimdi sizlere bir takım egzersizler göstereceğim. Bu egzersizlerle fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak çi'yi nasıl geliştirebileceğinizi öğreneceksiniz. Bu egzersizlerden sonra, çi enerjisi bedeninizde karşı konulmaz bir güç olarak akar, duygularınıza, bilincinize ve son olarak yaşam modellerinize etki eder. Bedeninizdeki hayat pınarı aktif olur.
Şimdi size çok basit bir şey göstereceğim. Bu çalışmalar bedensel hareketleri içerir, bu nedenle herkesin ayaklarını yere düz ve sağlam bir şekilde basmasını istiyorum. 5 dakikalık bu egzersizle bu zeka düzeyine çok hızlı bir geçiş yapabilirsiniz. Yin ve Yang enerjilerinizi dengelemek, enerji tıkanıklıklarını çözmek ve evrenden gelen kutsal bilgiyi yeniden yönlendirmek için o muazzam seviyeye hemen şu anda hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Uzun süre sağlıklı kalmak için kendinizi iyileştirebilirsiniz. Egzersizlerimize başlarken öncelikle ellerinizi bu şekilde önde, sanki bir topu tutar gibi tutmanızı istiyorum. Avuç içleriniz birbirine baksın ve ellerinizin arasında hayali bir top olduğunu düşünün. Ellerimizi böyle tutuyoruz çünkü bu sayede ellerimizdeki altı meridyen harekete geçiyor. Nedir bu altı meridyen? Akciğer, kalın bağırsaklar, üçlü ısıtıcılar, ince bağırsaklar ve kalple birlikte kalp kanalları. Tüm bu meridyenlerin organlarınızla ve en nihayetinde de kalbinizle harika bir bağlantısı var. Bu nedenle Çigong öğretisi ellerimize odaklanır. Ellerinizi bu şekilde tuttuğunuzda tüm meridyenlerinizi ve enerji kanallarını aktifleştirirsiniz. Bu duruş adeta bir sembol gibidir. Bir şeyin etkili olduğuna dair inancınızı korursanız, onun faydalarını görmeye başlarsınız. Aynı şey Çigong için de geçerlidir, buna inanırsanız etkilerini çok kısa sürede göreceksiniz. Şimdi ellerinizi bu şekilde tutun ve içinizden tezahür ettirmek istediğiniz şeyleri evrene söyleyin. Bedeninizin ne istediğini söyleyin. Örneğin, sırtımdaki kireçlenmeyi iyileştirmek istiyorum. Dizlerimdeki kireçlenmeyi bitirmek istiyorum. Ya da ciğerlerimdeki tümörü iyileştirmek istiyorum. Bedeninize ne istediğinizi söyleyin ki, çi enerjinizin sizin için çalışmak için bir amacı olsun. Açık niyeti belirledikten sonra yapmanız gereken yüzünüze bir gülümseme yerleştirmektir. Gülümsemek, içimizdeki sevgiyi aktif etmek anlamına gelir. Gülümsediğinizde içgörünüzü bilinçli bir şekilde aktive edersiniz. Şimdi, yüzünüze takındığınız o güzel gülümsemeyi koruyarak ellerinizi hareket ettirmeye başlayın, elinizdeki hayali topu yukarı ve aşağı olacak şekilde yuvarlamanızı istiyorum. Bunu yapmaya başladığınızda kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bu hareket duygusunun içindeki şey sizsiniz. Sizin bilinciniz. Kendinizi mutlu hissettiğinizde bu enerji otomatik olarak bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için yeni bir levele geçer. Organlarınız bu etkiyi hemen hisseder. Gördüğünüz gibi bunu yapmak çok kolay ve efor gerektiren bir şey değil. Bunu her gün tekrar etmelisiniz. Çünkü mutluluk hemen önünüzdeki bu kürenin içinde, ellerinizi nazikçe hareket ettirin ve onu yakalayın.
Şimdi biraz yavaşlamanızı istiyorum, hareketimizi yavaşça yapmaya başlayın. Ellerinizi olabildiğince yavaş hareket ettirin. Bakın şimdiye kadar bu harika hareketi, fiziksel ve duygusal olmak üzere iki boyutta çalıştık. Şimdi sizden üçüncü boyuta geçmenizi istiyorum. Zihninizi de bu işin içine katmanızı istiyorum. Şimdi yapacağınız ilk şey gözlerinizi kapamaktır. Gözlerinizi kapatın ve ellerinizi hareket ettirmeye devam edin. Şimdi bedenlerimizi, zihnimizi, zekamızı, ruhumuzu ve kalbimizi tamamen teslim ediyoruz ve ellerimizin kalbimizi yönlendirmesine izin veriyoruz. Yani artık hareketimizi kontrol etmiyoruz, sadece ellerimizin kendi yolunda hareket etmesine izin veriyoruz. Şimdi ellerinizde karıncalanma hissedeceksiniz. Peki nedir bu duygu? Neden ellerimizde karıncalanma hissediyoruz? Ellerinizin arasındaki manyetik alanı hissetmeye başladınız. Ellerinizden sonra vücudunuzun farklı bölgelerinde de karıncalanma hissetmeye başlarsınız. Bu hislere odaklanın ve ellerinizi kendi yollarında hareket etmesine izin verin. Biz bu duruma Wu Wei diyoruz. Anlamı, hiçbir şeyin zihniniz tarafından yapılmadığıdır. Bu zihninizde bir şey yapmadığınız ama her şeyi başardığınız anlamına gelen bir sözdür. Tüm bu mucizeler bu el egzersizlerinin içinde gizlidir. Özellikle o sözde kötü ve iyileştirilemeyen hastalıkları iyileştirmekte dahil her şeyi bu olağanüstü hareketle iyileştirebilirsiniz. Şimdi egzersizimizi bitiriyoruz. Yavaşça ellerinizin hareketini durdurun ve önünüzde bir topu tutar gibi konumlandırın. Artık ellerinizi hareket ettirmeyin ve manyetik alanı hissetmek için kendinize birkaç saniye verin. Ellerinizin arasından bir tür enerji akıntısı olduğunu hissediyor musunuz? O ana odaklanın ve bu hissi yaşayın. Şimdi odağınızı aşağı dantian bölgesine vermenizi istiyorum. Yani göbeğinizin arka kısmındaki derinliklere getirmenizi. İçeride parlayan ışığı görün ve ışığı bir enerji topu gibi dönerken, parlaklaşırken ve küçülürken hayal edin ve sizi iyileştirmek üzere vücudunuzun derinliklerine girmesine izin verin. Şimdi derin bir nefes alın ve gözlerinizi açın. Ellerinizi birbirine sürterek yüzünüze ve kulaklarınıza masaj yapın. Tamam, işte bu kadar. İyileşmek için ilk adımı attınız. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklın gücü sizinle olsun.